Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kafaları karıştıran, herkesin tartıştığı bir konuyu ele alıyoruz. Kardiyo mu daha etkili, ağırlık mı? Yağ yakmak mı istiyorsun? Kas mı yapmak istiyorsun? Yoksa hem fit hem güçlü mü görünmek istiyorsun? Hepsinin cevabını bu videoda net ve sade bir şekilde anlatacağım. Hadi başlayalım. Kardiyo mu ağırlık mı daha etkili? Şimdi öncelikle şu klişe cümleyi söyleyerek başlayayım ama sonra açacağım. Hedefin ne? Çünkü bu sorunun cevabı buna bağlı. bir. Eğer amacın yağ yakmaksa, çoğu kişi yağ yakmak deyince hemen kardiyoya sarılıyor. Koşu bandı, bisiklet, ip atlama. Güzel ama tek başına yeterli mi? Değil. Çünkü kardiyo seni zayıflatabilir ama sıkılaştırmaz. Zayıf ama sarkık bir vücut istemiyorsan ağırlık antrenmanlarını da işin içine katman şart. Kardiyo yağ yakımında hemen etki eder ama ağırlık çalışmak kas kütleni artırır. Bu da metabolizmanı uzun vadede hızlandırır. Yani sen uyurken bile vücudun daha fazla kalori yakar. En iyisi mi? Haftada üç gün ağırlık, iki gün kardiyo gibi bir kombinasyonla gitmek. Vücudu şaşırt, yakımı maksimize et. İkinci amacın kas yapmaksa cevap net, ağırlık. Kas yapmak istiyorsan kası yormak ve zorlamak zorundasın. Kardiyo burada destekleyici olabilir ama esas işi ağırlık antrenmanları yapar. Ama şu tuzağa düşme. Ben kardiyo yaparsam kas kaybederim. Hayır, doğru şekilde ve yeterli proteinle beslendiğin sürece kontrollü kardiyo kası alıp götürmez. Üçüncü kardiyonun gizli faydası, sadece kilo verme değil, kalp sağlığını destekler, dayanıklılığı artırır, mental sağlığı bile olumlu etkiler. Özellikle açık hava kardiyoları. Ama fazlası zarar. Çok kardiyo, yankır kas kaybı, plus halsizlik, plus yorgun sinir sistemi. Dördüncü ağırlığın gizli faydası. Ağırlık çalışmak sadece kas yapmak değildir. Daha iyi postür, daha güçlü kemikler, daha yüksek testosteron hem kadın hem erkek için önemli. Kendine güven artışı gerçekten hissediyorsun. Yani ağırlık sadece bodyci olmak için yapılmaz. Sağlıklı yaş almak için bile şart. Kardiyo mu ağırlık mı? En iyisi. İkisi de bunlar rakip değil, takım arkadaşları. Kardiyo seni hafifletir, ağırlık seni şekillendirir. Sen hedefine göre oranı belirle. Ama asla birinden tamamen vazgeçme. Umarım bu video senin için açıklayıcı olmuştur. Unutma, her vücut farklı. Deneyerek, hissederek en doğrusunu sen bulacaksın. Ama temel bilgiler her zaman yol gösterir. Eğer kafana takılan başka konular varsa yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyorum ve yeni videoları onlara göre şekillendiriyorum. Kanalı beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Kendine iyi bak, güçlü kal. Görüşmek üzere.